Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gece oldu abi, hemen şuraları bir meşale de atmak istiyorum şöyle. Arkadaşlar tam videoya girecekken şu ladin ağacı büyüdü. Gerçekten çok tatlış oldu. Etrafta atlar falan da var. Bunları bir yere koymamız lazım. Arkadaşlar ilk bölümün tepkilerini gördüm ve tepkiler gerçekten çok güzel. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni mutlu ettiniz ve ben de seriye yardırmaca kardeşim. Su, şöyle yan ekranımı görmemi engelliyordu. Onu oradan çektim. Arkadaşlar iki tane de tohum düşmüş. Bugün ne yapacağız? Bugün artık maden yapmak istiyorum. Köylü zombi sandım. Maden yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü lazım. Öncelikle şu tarlaları hemen hızlı bir şekilde bir toplayayım. Ekeyim tekrar. on dokuz tane daha ekstra fidan. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir on dokuz tane yer çapaladım. Bundan sonra da arkadaşlar topladığımı şey yapmayacağım. Sadece toplayacağım yani, tekrar dikmeyeceğim. Şu da dursun, daha sonra toplarız. Hatta onu da topla, dur on olsun. Arkadaşlar çünkü maden yapacağız. İhtiyacımız var. Bizim e, acilen zırh falan çekip ve alet edevatımızı toplamamız gerekiyor. Koyunlarımıza besledik. İnek de şuradaki adada var. Oradan getirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şuraya inekleri getireceğim. Domuzlar için yer yapar mıyız bilmiyorum. Bu sezon böyle şey falan yapmak istiyorum bu seride. Hani yapmadığım mesela hayvanların farmını mesela atıyorum. Tilki farmı hiç yapmadık abi. Tilki getirip yapmaya çalışacağım veya kaplumbağa mesela atıyorum öyle yetiştireceğim. Yani önemli onları kullanıp kullanmamak değil ki abi. Ve ayrıca bölüm başında direkt şunu yapayım arkadaşlar. Bu merdiveni buradan yapmayacağım. Nasıl yapacağım biliyor musunuz? Burasının ismi Çıkın Çıkmaz arkadaşlar. Şu evimizin ismi bu arada. Çıkın Çıkmazı yapacağım ve Bilbo'nun evi gibi düşünün. Yol nereden geliyor abi Bilbo'nun evi? Şuradan çıkıyorsun şöyle ve şöyle gidiyor. Değil mi? Buradan direkt çıkış olmayacak. iki saat gerekirse dolanacağız oradan yani, ya da böyle zıplaya zıplaya çıkacağız. Gerekirse oradan dolanacağız. Ama öncelikle benim şu tahtaları temizlemem lazım. Şunları hemen bir temizleyeyim. Tamam, evin önüne kadar temizledik. Tam şurayı da biraz şöyle açarsak. Aslında iri taneli topraklar falan da getirmek istiyorum buraya. Hatta şu küreği kıralım önce de, zaten bir iki canı vardır muhtemelen. Kaç canı var? üç canı varmış. Şu kırılsın, envanterimden bir gitsin. Şöyle arkadaşlar ta şuraya çıkacağız bak. Şuradan dolanacak yol buradan. Şuradan gidilecek Bilbo'nun evine yani. Bak buradan gidilecek. Anlatabildim mi? Çok güzel olacak. Şurayı da birazcık tıraşlayalım. Şöyle. Çok fazla değil tabii ki. Bak yol buradan gelecek arkadaşlar. Kabaca şöyle yapayım. Yol böyle gelecek. Buradan merdiven gibi çıkacak. Şu düzlüğe kadar böyle dolanacak. Sonra burası mıydı, bir aşağısı mıydı evimizin önü? Burasıymış. Şuradan evimizin önüne kadar devam edecek arkadaşlar. Patika şeklinde. Şuraları biraz daha tıraşlayacağız tabii. Şöyle. Oy oy oy. Süper olacak. Bilbo Baggins. Davetle ilgili olma... ilgisi olmayanlar giremez diye yazı bile asabiliriz arkadaşlar. Doğum günü partisinin yazısı vardı ya. <laughs> Buradan da anında tam, aslında tam evin önü değildi değil mi lan? Evin birazcık aşağısından gidiyordu. Evet. Çünkü buraya bahçe falan yapmamız lazım. Onda artık alan yok ki abi. Çok küçük bir alan seçmişiz. Yol buradan gitse e, nasıl olurdu acaba, onu düşünüyorum. Olabilirdi lan aslında. Şöyle mesela bak, şöyle gitse.
Yol böyle devam ediyor mesela, atıyorum. Bir sürü de toprağımız da var abi. Şurayı birazcık doldururuz. Çok olmamak kaydıyla. Çünkü çirkin görünebilir. Buradan böyle gelinecek. Bilbo'nun evinin girişi şuradan olacak şöyle. Burada bir çit kapısı gibi bir şey koyacağız. Posta kutusu koyacağız. Buradan girilip ev burada. Yani birebir olmasına gerek yok hani. Ondan esinlenmeye çalışıyorum. O yüzden yolun biraz şöyle olması lazım arkadaşlar. O yol oradan yukarıdan gelsin, sonra şöyle aşağı insin. Böyle devam etsin. Bu yol bitmek bilmiyor. Hatta bunu da kır abi. A D Ş'nin mekanı değil burası. Artık şuraya yaz. Çıkın çıkmazı. Tamam, burasının adı artık çıkın çıkmazı arkadaşlar. Burası bizim yuvamız. Çiçekler, böcekler, tarlalar. Evin önüne bir şeyler yapacağız. O kadar çok çiçek varmış harbiden ya. Şu tarafta şöyle bir pencere yaparız, evi yaparız. Oda ya, şömineli odayı yaparız arkadaşlar oraya da. Güzel. Tamam, tarlalar da yetişmeye başladı. Artık ben şu maden yapımına girsem abi kendim alamıyorum böyle bir, bir işe girdim böyle. Mesela şu patikayı tamamlamak istiyorum şu anda. Şunları at. Ama patikayı da taşla tamamlayacağım arkadaşlar. Yani yarım basamak bulacağım. Onun için de madene inerken e, şuradan mı inelim? Böyle düzgün bir yerde inelim. Orayı da güzel bir maden alanı gibi yapabiliriz. Şuradan falan mesela hani. Burayı da bir hobbit oyuğunun girişi gibi yaparız. Bence de abi dur. Hobbit oyuğu gibi girişte de ben ne yapacağım biliyorum. Hatta direkt yapalım abi. Bundan sonra şunu yapalım bunu yapalım demeyelim. Direkt yapalım abi. Çünkü sonra unutuyoruz gidiyor. Birazcık taş toplamak için şu an giriştim buraya. Evin önüne hem patika için hem de buraya tenteneli bir yer yapacağım. Buradan aşağı kadar, en aşağı kadar e, maden girişimizi buraya yapacağım arkadaşlar açıkçası. Şu an elli sekizinci seviyedeyiz, tamam. Çok yukarıdayız ama bence güzel bir maden iniş alanı seçtik diye düşünüyorum. Böyle şeyden falan girmeyeceğim. Direkt böyle girip maden toplamak istiyorum çünkü. Buralara merdiven falan filan da yapacağız. Bu kadar taş yeter mi? Yeter herhalde. Yarım basamak yapacağım. Şöyle buradan girilecek. Tamam. Şimdi şu yukarı bir çık. Şuradan da dolanacağız. Böyle de çıkacağız. Benim yarım bloklarım var da demin çıkan. Abi sen bana şunları ver. Yarım bloklarımı ver. Şunu da şöyle basamak yap. Bu da basamak diye geçiyor değil mi? Aynen. Önce o girişi yapalım da dur. Şöyle. Hatta şuradan ineyim arkadaşlar, dur. Şey olsun. Güzel olsun şöyle. Roleplay. Hop böyle ineceğiz. Oradan direkt ineriz de tabii. Madenimizin girişi normal taş koyarız. Şunları kır biraz. Burası muhtemelen üçe üçlük bir alan şeklinde indiririz. Tak tak. Tak tak, tamam mı? Sonra arkadaşlar bir, iki. Şu an tamamen sallıyorum. üç yapsak. bir, iki, üç yapsak. Şu arkaya kadar dayansa şöyle. Tamam. Buraya bir çatı gibi bir şey yapmak istiyorum da. Buranın yanına şöyle olsa. Bir tane uçtan çıksa. Tamam. Buraya da şöyle yapalım. Aynı şekilde. Pardon. Bu tahta yetmeyebilir bu arada. Biraz meşe toplarız. Şurada keza aynı şekilde tam böyle yanından bir sıra çekeceğiz. Tamam. En tepesinde şöyle taş yarım basamak yapayım mı arkadaşlar? Farklılık olsun. Burada şöyle bir tane daha koy. Hatta bunların ucuna da şöyle tahta koy. Şuraya da keza aynı şekilde.
Böyle bir maden girişi gibi bir yer. Yanlarda açık olabilir. Sıkıntı yok. Buranın girişini zaten daha da büyüteceğiz, büyüteceğimiz için. Buraya birer tane meşale at. Burada artık bir patikanın parçası şuradaki patikaya bağlansın abi. Evimizin önündeki patikaya. Tamam, bu şekilde maden girişimiz burası. Birkaç yere aslında dokunuş yapmak istiyorum da. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş yap. Andezit gördüm çünkü elimde. Hemen andezit en güzel patika şeylerinden biridir abi şöyle. Aynen. Bu da bak buradan da buraya bağlanıyor arkadaşlar bu yol. Koyunlarımızın olduğu yere. Patikayı biraz da büyüteceğiz, böyle küçücük kalmayacak şu. Girişlerine de taş yarım basamağı falan filan koyacağım. Acıktı mı, ne oldu? Böyle gidecek bu, yukarıda kadar gidecek. Şuradaki e, şey iptal yani. Anlayacağınız. Şöyle bir çıkış olacak. Buradan şuraya kadar. Allah kürek. Lan demir kürekle yapar mı insan bunu ya? Ah A D Ş B. Şurayı kapatalım yani bu yüzden. Hatta şöyle oraya meşale koymadık mı abi? Burayı şurayı tıraşlayacağız zaten. Türlü kapatamadık lan. Hah. Tamam, maden alanımız, girişimiz burası olacak arkadaşlar kısacası. Hatta şuralarına da şöyle bir şeyler koysak. Yani bir iki tane böyle şey yapmış. Düğme pişmiş taştan yapıyorduk değil mi? Bura maden ya, kazmışız dışarıya biraz hani toprak dökülmüş, taş dökülmüş. Küçük taşlar yapacağım. Hemen şunu iki tane kömür boşa gitmesin. Bu arada onlar pişerken normal taş, e, kırık taş başka yok değil mi? Bu ne? Açık gri yün. Bak gri yünden de çok güzel şöyle aydınlatmalık şey yaparız. Aşağı patika yapayım, yukarıda belki kötü görünür de. Mesela şurayı kır abi. Buraya meşale koy, üstüne gri halı koyarsan burası hem aydınlık olur ama meşalede görünüp çirkin görünmez. Şurayı da aynı şekilde yapalım. Allah yanlış oldu. Bunu bozmamız lazım. Hah. Şöyle üç tane ya, dikkatli kullanalım. Bir tane de buraya. Şöyle ve şöyle. O şeyi ver de toprağa. Hah. Şöyle oldu arkadaşlar bakın. Buralar hem ışıklık hem küçük taş gibi gözüküyor. Şimdi bu basamakları ilk şuradan çıkılmasını yapacaktık. Şöyle. Pardon, şu yanlış oldu. Burayı iri tane toprak da yapmak istiyorum. Şöyle bir çıkış var. Buradan böyle li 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 geliyoruz. Bu arada gece oldu lan yine, ne ara gece oldu. Sonra buradan şöyle bir çıkış var. Şöyle bir çıkış yapabiliriz. Biraz çıkış problemli de. Bir iki tane atalım sırf ya. Hani mükemmel bir çıkış olmasına gerek yok. Şöyle. Heh, buradan da böyle çıkıldı. Şunları da kır. Yolda çok çimen mimen olmasın. Hatta o yol şu aşağıdan mı götürecekti? Neyse. Buradan böyle aşağı doğru sarksın şu şekilde. Buraya çit yapacağız çünkü bahçesi olacak kendine ait. Buradan böyle devam edecek arkadaşlar. Biraz toprakla devam edebiliriz. Burada bir karanlık var yine. Şuraya bir meşale at şöyle bir yere. Uyuyalım. Sabah ola hayrola. Evimizin önü çok karanlık ya. Onu da halledeceğiz artık. İyi geceler dostlar. Hop günaydınlar. Şimdi şu taşlar pişmiştir.
Bu taşlara ne yapacağım? Taş düğme yapacağım arkadaşlar. Biraz daha taşımız olsa pişirse iyiydi. Ne dedik? Maden dedik. Sonuçta buradan taş toprak çıkartılıyor. Mesela bir taş şuraya. Küçük taş bunlar. Bir tane de şöyle koy abi. Ya dışarıya taş düşmüş hani. Taşırken falan. Biraz böyle tozlu gibi düşünün. Onun dışında buraya daha ne yapabiliriz onu düşünüyorum. Şunun önüne bu kadar da yeter ya. Çok da abartmaya gerek yok. Duvarım falan filan var. Tamam. Kendime biraz kürek mürek yapıp aşağı doğru kazmaya başlayayım. Şu elimdekileri de atayım abi. Meşe yapraklarım da varmış bak biraz. Yalnız taş bırakmamışım. Artık şeyden e, alttan taş buluruz. Çubuk var mı yanımda? Var. yirmi altı tane. Meşale de var da. Ben yine biraz daha şöyle direkt odun alayım yanıma. Şu tarlayı da bir hasat edelim. Şuradan ineceğiz arkadaşlar. Bakın. Artık bizim girişimizi hatta direkt şöyle mi yapsak abi bak. Bunun çevresine çit çekmek istiyordum da aslında. Patika buradan böyle. Şöyle olsa. Şöyle olsa. Şuradan. Şurada bir çit kapısı olur. Tamam şurada tam. Şöyle yap. Tamam. İşte bu. Bizim evimizin girişi burası abi. Davet ilgisi olmayanlar giremez. İki tane de şuraya koy. Şöyle giriş çok da dar olmasın. Çit kapısı yapacak kadar şeyimiz var mı şu anda? Yap ya, hepsi her şeyi yap. Abicim posta kutusu için bir varil yapacağım. Varil için bize yarım basamak da lazım. Bir varil yap. Çit yapacağım. Çit kapısı yapacağım. Böyle güzel çitler yapacağım arkadaşlar. Birkaç tane yap da. Posta kutusu tam çitin yanındaydı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorumdur umarım. Şunu da kır. Posta kutusunun girişini şöyle yapacağım. Birebirini yapmayacağız dediğim gibi. Şöyle ve abi şunu da şu şekilde koyarsak. Dur bakayım, koyamıyoruz böyle. Hop. Yanlış oldu. Ha bu taraftan da koyabilirim. Diğer tarafa bakar her türlü. Aynen. Şöyle yaptık. Lan ikisinin önlü arkası farklıymış ha. Şöyle koyalım. Buraya da hatta arkadaşlar şöyle tabela yapmamışız neyse. Tam şu girişi de şuraya çit kapısı atacağız. Şöyle yapalım. Buradan gireceğiz arkadaşlar. Şurada Bilbo'nun e, koltuğu vardı. Onu neden yapalım? Bambudan falan. Onu ileride de yapabiliriz ya. Bilbo'nun koltuğunu, masasını falan filan. Bakar mısınız arkadaşlar tatlılığa ya? Şu tatlılığa bak ya. Şuralarda koy bir iki tane. Şöyle. Hoppa. Şöyle bakarız etrafa. Diye. Şuraya da ağacı yapacağız. Başka bir şey daha yapacaktım ya. Çiti boşuna bu kadar bol yapmadım ben. Ha aralara bak şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şuralara bazı yerlere şöyle çit falan atacağız. Mesela şuraya tarla ekeriz işte. Şöyle küçük bir. Veya bizim şeyler vardı ya. Şu orman, tatlı orman meyveleri. Şuraya full tatlı orman. Burayı da boz. Bir an tarlaya gitti kafam da. Buraya da şöyle tatlı orman meyvelerinden bir yer yapalım.
Bu tarafa geçmemize gerek yok zaten bizim. Ha. Şöyle bir alan oldu orası. Çiçeklerimiz falan filan. Şuraya da tam Bilbo'nun sandalyesini şöyle bir yükseğe yaparız arkadaşlar. Şuradan dırırırı diye otururuz. Şuraya koy. Şuraya bir iki tane şuralara çit koyacağım. Şöyle evimizi güvenli hale getiririz. Şurada da pencere olacak arkadaşlar. Oradan dışarıyı görecek. Çok güzel lan. Şöyle in çıkalım. Bu patika da buradan. Toprak, Allah'ım kürek yapamıyorum. Devam edecek ama şuradan da ayrı bir yol insin ya. O kadar da sorun değil yani. Heh, dur ne yapacağım aklıma geldi. Onu şu an yapabilir miyim acaba? Tuzak kapısı. Her şeyi de Ladin'den yapıyoruz. Dayım biraz sevinsin. Tuzak kapısı yaptım. Nasıl bir şey yapsam ya? Bir tane şu kütükten koysak. Arkadaşlar el arabası yapmaya çalışacağım. Ama tam buraya değil de. Şuraya falan şöyle. Bak şunu şöyle koyabilir misin? Hayır böyle değil. Şöyle bir tane koy. Şu an yine sallıyorum. Şöyle el arabasının ucu. Şurada şöyle. Tamam, bunların ucunu şöyle şöyle koy. Şöyle bir şey yapacağım da. Buradan oluyor mu deneyeceğim. Olursa biraz daha şey lazım bize. Böyle de çok mu büyük olur el arabası ya? Şuraya da arkadaşlar çit kapısı yapacağım. Yalnız ortalıkta yerde de crafting table olsun bir yerde. Mesela atıyorum şurada bir crafting table olsun. Lazım oluyor çünkü. Şöyle bir teknik görmüştüm. Çit kapısını şöyle koyuyorsunuz abi. Hop şöyle yapıyorsun. Sanki bunun şöyle tutarak götürmelik gibi. Ama bundan ziyade şurası şurada teker abi. Büyük bir teker gibi düşünün. Veya buraya ne yapabiliriz ki abi? Onu düşünüyorum. Şöyle soy, soyalım bir de. Birkaç tane tabela yapsana. Tabelayla denesem nasıl olur acaba? Ama yukarıya koyacağız tabelayı. O yüzden şuraya blok koymamız lazım şu şekilde. Tabelaları bir koyalım etrafına. Nerede lan tabelalarım ha? Olmaz ki böyle de abi. Böyle de olmuyor. Birazcık yukarıya çıkması lazım. Bunun o yüzden yarım blok olması lazım. Şöyle yani. Bunların da şöyle durması lazım. Aşağıda duruyor bu sefer. Şuraya yarım blok koysak. Böyle olur bak. O zaman da çok saçma oldu. Tamam böyle yarım blok olsun. Etrafına şu şekilde tuzak kapısı koyalım. Diğer türlü de çok büyük oldu. Şöyle en güzeli ya. Bu da çok mu küçük oldu arkadaşlar? Bu da çok küçük oldu değil mi? Bir tane tuzak kapısı eksik, onu da yaptım. Şöyle ucunda tamamlıyorum. Şu içindekini de yine kıralım. Şimdi böyle nasıl oldu arkadaşlar el arabamız? Yani fena değil. At arabası gibi de oldu gerçi bu lan. Güzel oldu. Şu ucu tutulmalı yerleri böyle bir el arabası gibi. Daha güzelini de yaparız ileride. Şimdi tam kafamda oturtamadım ne yapıp ne yapayım ne yapmayayım diye. Tamam orası da fena olmadı. Etrafı böyle güzelleştirdik değil mi ya? Posta kutumuz tamam. Şu patikayı biraz daha genişletmemiz gerekiyor. El arabası yaptık. Bir tane şuraya yukarıya ağaç yapacağız daha sonra. Vallahi çok güzel oldu ama maden yapmamız lazım bir an önce bizim. Tamam artık artık bu kadar yeter arkadaşlar. Çıkın çıkmazımız gayet güzel oldu. Ben odunun birazını alacağım dedim. Hatta bakar mısınız arkadaşlar bitmiş bile yani. Sen çubuğa çevir, ekstradan da odun olsun. Hiç taşımız bile yok. Demirimiz var mı ya? Direkt küreği yine iki tane demirden yapayım. Hallolur çünkü yani. Demir, demiri harcamaktan korkmayalım bence. Elmasları bulunca direkt elmas set çekeceğim. Şeyi yapamasam bile. Oh. Buradan gidişe de patika yapmak lazım. Allah'ım ben niye duramıyorum? Patikasızlık beni bitiriyor. Taşlarım basmak varmış biraz. Buradan gelirken patikaysa buradan giderken patika değil mi abi? Şöyle yapmak lazım sonuçta. Şuraya geçeceğiz.
Şöyle çıkacağız. Şuradan şöyle. Buradan da şöyle aşağı. Tabi bu geniş yolu. Geniş dolan, dolanmaç. İki tane yine buğday toplamış. Koyunları çoğaltayım ki arkadaşlar yemek kaynağımız olacak bizim. Dört. Kaç tane koyunumuz var? Dört tane herhalde. Yani erişkin olan. Tavuk da getirmemiz lazım. Şunlara... Oo, altı taneymiş lan koyunumuz. Güzel, dur dur dur. Vallahi bilmiyordum. Diğer ikisi hangisiydi? Hah. Onları da buldum, güzel oldu. Bunları bir de kırpmak lazım. Tohumları da atmak lazım bir yere. Şuradan bir çık eve, bir uyuyalım, sabah gidelim. Arkadaşlar bak akşamüstünün var ya arkadan yani güneşin batması da güzel oldu. Şu görüntüye bakar mısınız? Çok güzel oldu ya. Şöyle girelim abi. Gidelim bir uyuyalım. Hop, günaydınlar dostlar. Ben şunu da bırak, şunu da bırak, şu dursun. Hadi bakalım. Çapayı da bırak. Çapayı ne yapacağım yanımda? Çapayı da bırak. Birazcık maden yapalım. En azından biraz taş da toplamış oluruz. Lazım oluyor çünkü. Maden alanımızı açmamız da lazım bu arada arkadaşlar. Geri doğru gelirken daha çok en dibe kadar bu şekilde ineyim diyorum ya. Dolambaçlı bir merdiven yapmak yerine yandan raymayı da indiririz bir ara. Hadi bakalım. Bayağı andezit mandezit de buluyor. Bizim için patika yapmak adına andezit bulmak hoş abi, güzel. Granitler çatı için güzel. Bir çatıcı da yaparız ileride. Meşaleyi de şöyle at bakayım. yedinci seviyedeyiz. Aslında biraz demir bulabilsek güzel olur. Allah kazma gitti. Ben şimdi şu taş kazmayla kırayım da taş kazma bitene kadar. Yani demir içinde elmas melmas çıkar, lazım olur. Bu arada arkadaşlar kızıltaş ufak tefek sistemler yapmayı da düşünüyorum. Hani bal kabağını falan filan bu sefer öyle uzun uzun bal kabağı tarlaları yapmayacağım. Otomatik bal kabağı ve karpuz sistemi de yapmayı düşünüyorum bu seride. Bakalım hayırlısı. Şeker kamışını da keza aynı şekilde. Onları bir tık bir otomatiğe bağlayacağım bu seride yani. Onları da küçük küçük adacıklara falan yapayım diyorum ya da bilmiyorum buranın altına falan. Bakır bulduk biraz da. Bakırları da toplayalım. Bakırlarla da bu sezon bir şeyler yapacağım. Çoğu yeni gelen şey uyum sağlayamadık son zamanda ya. Bunu kabul ediyorum. Yeni bir şeyler çıkıyor mesela. Gidiyoruz başka bir şey. Onu kullanmıyoruz. Hani hala, hala eskisi gibi bir şeyler kullanıyoruz falan filan. Buralar çirkin durur mu kapatmasak? Neyse kapatmıyorum. Aha demir bulduk. Abi artık bence şunu kullanma. İlla ki demir bulunuyor demek ki. Demir kazma kırılırsa bunları pişiririz. Ama şurasını kapatacağım. Büyü basana kadar böyle boşluk tuşuna bastığımda abuk subuk yerlere alacak şeyleri. Şey boşluk diyorum. Tekerleğe. Büyülü eşyaların yerini almıyor tekerleğe bastığınız eşyayı da. Büyüsüz olunca alıyor böyle maalesef. Demir çok az çıktı bu arada. dört tane çıkmış. Bayağı bakır çıkıyor. Bakırları da topluyorum ben yine de. Lazım olur illaki. Aha kayrak seviyesine geldik. Sadece üç tane demir bulabildik lan. Ayıp lan. Şu an bakar mısınız? beş sıfır seviyeye yaklaştık arkadaşlar yani. Eksi elli dörtte falan çıkıyor biliyorsunuz en çok elmas. Eskiden madencilik daha güzeldi ya, buradan söyleyeyim. Yani insanların maden iştahı kaçtı. Şu kayrak taşında maden toplamak kadar iğrenç bir şey yok ya. Bu ara kayrak taşı da severim abi onun için. Zombi sesi duydum solda. Bir kere hırladı, daha da sesi çıkmadı. O zaman kazmaya devam. Bak yine geliyor zombi sesleri de. Bunları bulmaya çalışmayacağım şu an. Bu inişin bir de çıkışı var. Lav sesi geliyor diyecektim ki direkt lavın kendini bulduk ve elmasımızı da bulduk, ilk elmasımızı arkadaşlar. Demirler falan filan da var. Şuradan şöyle. Kendim hemen güzel bir iniş yapacağım. Şöyle şuradan devam edeceğim ama lavı kapatıp öncesinde şu tarafa bir geçmek istiyorum.
Hop. Burada örümcekler, zombiler falan filan var. Abi ilk elmasımızı da bulmuş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Zombay reis geliyor. Gel la gel. Canavar avcısını da mı yeni alacağız? Oha harbiden. Şu yukarıya bir çıkayım. Şu lavı kapatacağım çünkü. Allah belanı. Zırhım çok iyi de iyi değil. Ölebilirim. Kalkan yapsam aslında bir. Ölecekmişim gibi bir his var ya. Çok serkeş geziyorum çünkü. Demir bulduk yine buralarda. Aslında en güzel maden buralardan yapılır bak. Bu demirleri alacaksın abi. Hani demir madeni olarak en güzel böyle yapılır. Çünkü mesela şu an seviye kaç? Eksi dokuzmuş gerçi. Ben böyle girdiğim zaman böyle iki üç tek demir buluyordum yani rahat. Başka yok mu? Ha, varmış. Devamı yok gibiydi. Allah'tan arkasını kazdık da bulduk. Bak şu anda on üç tane demirimiz oldu. Güzel. Şu taraflara da bakalım. Aşağı geri bakacağım. Aslında makasım olsaydı şu şunu da toplayayım. Bu güzel bir aydınlık veriyor. Loş bir ışık veriyor arkadaşlar. Buraları hep böyle açacağım abi. Kömür göremedik. Aha lapis bulduk. Kömür göremedik, farkında mısınız? İlk kızıl taşımızı da bulduk. Güzel, o da lazım abi, o da lazım. Bu sezon gerçekten böyle kızıltaş sistemleri falan da yapmak istiyorum. Elimden geldiği kadarıyla hani tutorial'lardan falan izleyip. Çünkü çok işe yarıyor gerçekten. Sistemlere sırt çevirmek hoş olmuyor yani. Burada bir mağaraya daha geçiyor sanki, oraya da bir bakalım. Bir de bir daha geldiğimizde kesinlikle kalkan falan yapalım, zırh yapamıyorsak eğer. Burası bir yere gitmiyor, bu, bu kadarmış. on yedi tane şeyimiz kaldı. Aha bakır, neyse bakırı şu an bir süre sonra insan bıkıyor bakır toplamaktan. <laughs> Biz aslında buraya şu e, şeyin kaynağını kapatmak için gelmiştik. Lavın. Onu kapatalım. Şundan bahsediyorum arkadaşlar. Çok güzel loş bir ışık veriyor. Şurada da demir var. Şöyle karşıya geçelim. Dikkatlice, orada da yaratıklar falan filan vardı demin. Demir çok az çıkıyor ya. iki üç tane kazıyorum, arkada da falan da yok yani hani. Oy. Şöyle bir tane spawner bulsak. Bu sefer spawner bulursam ona sistem yapacağım abi. Böyle yüzeye yakın. Yakın da olmasa da yapmayı düşünüyorum açıkçası. Abi şurada en az elli tane demir olması lazım. Nasıl yok ya? Bu ne lan? Oha. Buradan bayağı ses geldi. Farkında mısınız şuradan? Demin buradan geldi. Şimdi şuradan geliyor. Şu karşıdan geliyor sanki. Yaklaşıyoruz gibi. Belki spawner bulurum ümidi. Bayağı yaklaştık sanırım, yukarıda bir yerde ya. Aha. Vallahi. Mağaraya çıktık. Abi şöyle sakin ol. Şurada bekle. Bak creeper varmış, görüyor musun? Hepsini karşı karşı koruyayım. Creeper patlayacak birazdan. Birileri birilerini öldürdü ama. Ben de öleceğim. Yemeğimi yiyelim. Abi hiç zırhım yok. Kesinlikle zırh kalkan bir şey lazım. iki dakikada eriyoruz. Tam hardcore falan değil. Rahattım o yüzden de. Lan öl. Bir sürü de kemiğimiz doldu bak. Hiç kömür bulamadık ya. Yani meşale yapamıyoruz şu an. Maalesef. Patladı. Hani altın altın da bulduk bak. Kömür yok yani. Buraya daha sonra ineriz bu arada. Gözümüzden kaçırdığımız bir şey olursa problem değil de. Demir kazma kırılma.
Hayda, aşağıda lav varmış. Abi burası bayağı damar damar, bir oraya gidiyor bir oraya gidiyor falan filan. Burada da var bir şeyler gibi. Burası kaçın seviye? Eksi otuz beş mi? Oha. Creeper selam. Çok karanlık olduğunu farkındayım arkadaşlar ama meşalem çok olmadığı için meşalesiz bir keşif yapmaya çalışırken Enderman gördük. Yanında da bir tane iskelet. Dön abi dön, boşver. Deliyle deli olmayalım. Her yerde Enderman var bak. Tam gideceğim yerde Creeper var. Allah belanı. E ne yapacak? Kömür kalmadı. Meşale kalmadı. Bir şey kalmadı. Şuraya bir tur ineyim. Ha iskelet. Lan öleceğim sandım ya valla. Can eriyor ya. Şunları pişirip benim üstüme bir şeyler giymem lazım. Yanımda odun varmış aslında. Biraz şey pişirebilirim. Burada Creeper vardı, ona dikkat edeyim. Görüyorum Creeper'ı. Creeper can gel bakayım. Niye patladın oğlum orada kendi kendine? Ne alaka? <laughs> Orada seviye de kazanıyoruz. on beş seviye olduk bile arkadaşlar. Çok güzel. Şuradakileri de alayım. Oy burada aşağı ha demin şuradan çıktığımız yer. Tamam. Tamam eve gidelim bence. Çünkü meşalemiz kalmadı ve kömür namına hiçbir şey düşmedi. Bunlar da var ya gel, gel ben öldür diyorlar ya. Oha yolda iki tane iskelet bekliyor. Ne yapacak? Nasıl spawn olmuş onun orada ya. Bunları birbirine düşürürüm ha. Gel kardeşim. Ya diğeri gitti tamam. Teke tek de alırız ya. La öl öl. Kritikte vuruyoruz ölmüyor. Tam buradan daha aşağı gidemem. Adam çıktı gitti ya. Aşağı gidemem ama şöyle çıkarken en azından şu elimdeki kazma kırılana kadar şu üstü kırabilirim çünkü merdiven çekeceğiz arkadaşlar. Merdiven çekince bura e, geçilmez bir hal alıyor. Hatta daha da bir iki tane daha yükselteceğiz buranın girişini. Şimdilik elimizden gelen bu olduğu için böyle yapıyorum. Gece de olmuştur muhtemelen. Vallahi kazma kırıldı. Biraz da taş kazmayla devam etsem diyeceğim de. Heh, tam taş yerine gelmişiz. Burada böyle yapalım ya. Merdiven çekeriz abi. Bir de çıkış hızlı olur bir dahakine. Aha kömür buldum lan. Yukarıya kazarken şansa kömür bulduk valla. Kaçıncı seviye bura? yirmi sekiz. Lazım abi ya. Şeyleri de pişiririz. Biraz kazma mazma yaparız onlara. Yine zırh olamayacağız. Acaba bir böyle bir e, Raven'a falan, mağaraya falan mı girsek demir toplamak için? Hani zırh olmadan aşağı inmek de çok riskli yani. Meşale kalmadı dedim. Kömür bulduğumuz iyi oldu. Ve şansa bulduk yani. Tamam şöyle meşale yap bunun hepsine. altmış dörtlükten fazla güzel. Şöyle kazarak çıkmaya devam. Nasıl nerede kalmıştık? Aydınlat şöyle. Harbi gece olmuş ve aa kazma da gitti. Tam böyle bir iki tane kala kazma gitti. Yalnız benim çevreyi de tam gece aslında gece mi yapsam bu aydınlatma işini? Çünkü her yerde böyle yaratık spawn oluyor. Şöyle en azından çıkacağımız yolları falan filan. Güzelce bir aydın. Aha yine şey sandım ya. Zombi köylü sandım da. En azından şu evi, evimize giden yolları böyle bir aydınlatalım da sıkıntı olmasın. İskelete bak oğlum, sen kimsin de bizim evimizin önünde bizi keseceksin lan? Zombi de geliyor bak. Bayağı bir iskelet kestik ha. Şuna baksana, altı tane kemik düşmüş. Çevreyi full aydınlatacağız arkadaşlar da işte bakalım.
Yatalım şöyle bir uyuyalım. Hop, günaydınlar arkadaşlar. Hemen şuraya demirlerimi üçe böleyim abi. Şöyle beş beş şeklinde. Hemen hızlı bir şekilde pişsinler. Bu arada güzel madenler ve elmas bir tane bulmamız kötü oldu aslında da. Yapacak bir şey yok. Bayağı da bir kayrak taşı falan filan da bulduk. Yalnız e, bir sandık düzeni yapmamız gerekiyor az da olsa. Şöyle. Mesela burada şunların burada yeri yok bence. Şu ne alaka? Yemekler de çok saçma duruyor burada aslında. Şu kemikler, şunlar bunları ver bakayım. Ya bazı arkadaşlar şey demiş abi, Mushroom adasına yerleş hem sınırsız yemek. Arkadaşlar biraz mantıklı bir sorayım size. Soru sorayım sizlere. Mantardan çorba olarak sizce yanımızda envanter tek tek steklenmeyen bir güveci tek tek alıp alıp yiyeceğiz mi? Yani yemek sıkıntısı sadece oyunun başında oluyor. Bitti bile şu an. Ya bitti. Yemek sıkıntısı falan kalmadı. Buğday da yiyebilir şey diye yani. Birazcık mantıklı düşünerek yorum yaparsanız sevinirim yani. Rica ediyorum. Şu tahtaları ver. Onları da şöyle odun tahta tarz şeyleri de şu tarafa atalım. Mob droplarını açıkçası ben buraya koymak istedim. Zırh mırh da geldi. Burada da bloklar dursun istemiştim. Tamam, bana kazma lazım bol bol. Hepsi pişmiş la, çok güzel. Şimdi bir, iki, hatta üç. Bir tane de kalkan yap abi. Tahtayı çevir bakayım. Bir tane de şöyle güzel bir kalkan yapalım. Güzel kalkan nasıl oluyor bilmiyorum da. Kalkan nerede lan? Orada yapımını hatırlıyorum. Şöyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Şu da. Böyle miydi? Böyleydi de burada niye çıkmıyor? Onu çözemedim ben. Ben mi göremiyorum acaba? Abi yok. Ha şuradaymış. Daha sen bir tane demir kılıç yap. Diğer kılıcın bunlar nereye atacağız ki? Şöyle üç tane kaldı. Bir tane kazma daha yap abi. Zırh olamayacağız çünkü bu gidişle. Tam böyle madene hazırız. Şöyle kalkanımız falan da var. Nice. Tarlamız da yetişmiş. Kalkan şimdi şöyle dursun. Tarla baya baya yetişmiş. Güzel abi. Tarlayı full bir topla tekrar ek. Abi bir siteye yakın da bu arada buğday tohumu çıktı. kırk tane de bu şey. Ekmek bile yesek olur. Bunları bir süre sonra çiftleştirmeyeceğim bu arada. Yeterli diye. İnek de getirelim artık. İnekleri de çoğaltalım değil mi? Bunu da ekmek mi yapsak? Bunları biriktirelim. Daha sonra ekmek falan yaparız arkadaşlar. Ben girişi kaçırdım şöyle. Nerede bizim o şeylerimiz? kırk üç tane kaç tane yemek çıkar bilmiyorum da. Buğday tohumlarını şunları da ver abi bir. Şunu da ver. Yemeği de ver. Çok karışık bir ortam var şu an çünkü. O burada da buğday tohumları varmış. Bunları da buraya at bari, ne yapalım. Yemek için de bence şöyle yapabiliriz. Bir tane varil yapabiliriz. Biraz daha odun toplamamız gerekebilir bu arada. Şöyle bir varil yap. Varilde ne yap biliyor musun? Sen bize ne yap biliyor musun? Şurayı kır. Şimdilik geçici olarak yemekleri, ekstra yemekleri buraya atalım. Sandıklar düzenli oldu mu, düzgün oldu mu bilmiyorum da şöyle bir düzene sokalım. Tamam. Şu mob drop'u tahtalar yerine yemeği şöyle al. Tamam ya, gayet güzel oldu. Yani zırhımız yok. O biraz sıkıntı. Artık şey yaptığımızda, maden yaptığımızda bir dahakine zırh olacağız arkadaşlar. Şurada da şöyle videomuzu bitirelim bak. Buraya bir sandalye yaparız kendimize. Çıkın çıkmazı. Şöyle aşağıdan da bakalım arkadaşlar. Hatta kapıyı açıp kapatmadan. Evimiz nasıl görünüyor? Bir tane de maden alanımız var. Evimiz var. Güzel görünmeye başladı. Gelişeceğiz. Şu adalarda buraya karşı köprü yapma planımız da var biliyorsunuz. İnşallah e, güzel güzel oynayacağız. Umarım sizler de keyif alıyorsunuz dost, alıyorsunuzdur dostlarım. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.